Selam arkadaşlar, ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar herkes tek bıçak girdik. Bu arada hala Mert Tekin'in hesabındayım bu arada arkadaşlar. 2 gün önce çektiğim, hatta dün çektiğim diyebilirim. Ver hesabım. Evet, şunu bir vuralım. Ben ustura hiç kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar. Ben karambit oynamayı biliyorum ama usturada artı 5 var. Bir de sınırsız olduğu için bu şekilde oynayalım. Şu şekilde adam bizi mahvedecek. Bak seyret şimdi. Evet. Dur, bomba attı. Evet, bombalar gelecek. Bunlar böyle kabile tim oyuncusu gibi. Oo, çivili sopayı aldı. Dur bekle, şöyle bombayı alalım da bombayla en azından belki bir kişi alabiliriz. Evet, her gün dediğimiz gibi 18.00'da videolarımız gelmekle birlikte hafta sonları da Allah'tan son anda vuramadı adam da. Ya bu bombalara baksan her taraftan bomba yiyor. Nefret ediyorum ya. Adama helal olsun. Bombayı güzel attı. Ağza sprey de var orada. Uyumlu oldu. Evet, şu adamı paket edelim. Güzel bomba taktiği. O zaman biz de şöyle bir bomba atalım. GG kaçtı. Gel buraya. Şöyle ikinciyi vurduk. Kaçarın yok. Hop. Hayır hayır hayır. Bıçak. Ben usturayı kullanamıyorum ya. Ben karambit kullanabiliyorum. Ama olsun, bununla da oynayacağız artık. Artı 5 var ama işe yaramıyor ki kullanamayınca. Dur dur, alışacağız alışacağız. Ben usturanın vuruşu çok garip geliyor. Bu ne böyle ya? Çok tuhaf geliyor. Hiç de oynamadım usturayı. Evet, nice. Gelin buraya. Neredesiniz abi? Neredesiniz abi? Adamlar birbiriyle savaşıyor. Artık beni umursamıyorlar. Oo, bombaya bak. Evet, aynı taktikle aldık. Şöyle bir bomba atacağım. Evet. Al işte ya. Abi nasıl bir bomba atışın var sana, helal olsun ya. YJDS ya. Video izliyorsa buradan selam olsun ona. Evet, vuramadık. Vurduk. Çok güzel. Şurada iki kişi var, onlara da alacağım direkt hiç. Evet. Adam artı 5 usturayla geldi, bizi paket etti ya. Bizde de kırmızı desen varmış bu arada. Nice. Usturayı kullanmayı öğreneceğim. Bekleyin yani siz. Evet. Kaç kaç, nereye kadar kaçabileceksin? Al. Evet, yemezler. Çok güzel fakeledim.
Şansa beni vuracaktı, adamı vurdu. Evet, böyle açık alanda da bu adam alabiliyordu, beni alamadı. Nice. Aa, takıldım, yoksa pakettin sen. Ah be, arkadan beni paket ettiler. Nice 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 nice. Bu ne ya? Abi ben bıçağı kullanamıyorum ya. Bıçak GG ya. Usturayı kullanamıyorum. Karambiti iyi kullanıyorum da ustura GG yani. Alışacağız bakalım. Dur bakalım. Kabile tim gibisi. Evet, ikinci kişi. Ustura'nın hızı da çok iyi. Gayet iyi. Bak bak bak, bombayı nasıl atıyor. Bulmuş oradan taktiğini. Oo, gölgeyle paketledi bizi. Nice hocam. Ama ben bu bıçağı öğrenince o zaman ne yapacaksınız onu bilmiyorum yani. <clears throat> Usturayı kullanmayı öğrenince o zaman ne yapacaklar bakalım. Hayır, GG. Adam arkamdaymış ya. Of ya. Ayıp ya. Resmen ayıp. Dur bakalım. Birinciliği oynamaya çalışacağız da zor ya. Vuramadıktan sonra. Dur bakalım. Aa, AFK'ydı, vuramadık. Tamam. Allah'tan GG. Gel buraya, kaçma. Abi bu bombayı atan kişi güzel atıyor ya. Arkamda adam var mı? Yokmuş. Okey. Evet. Direkt vur ya. Şöyle bir aile bombası atalım. <laughs> Gördün mü? Aile bombasına paket. 19'a 9 çok berbat ya. Artı 5 bir de ustura yani. Usturayı iyi kullananlar diyecek abi sen oynamayı bilmiyorsun falan filan. Ha ben bu hayatım boyunca hep karambitle oynadım yani. Karambit bir de şey gölge falan oynadım yani. Ya da Pars oynadım. Pars'la iyi vurabiliyorum. Ustura tuhaf geliyor vuruş açısından falan. Alışmak lazım. Bak. Daha nasıl vuracağını bilemiyorum. Erken vuruyorum. Çünkü karambitte erken vurman lazım. Takana kadar. Evet, usturada dibine gir vur yani. Şu şekilde çat diye vuruyor. Adamda da ustura var. Adam biliyor kullanmasını. O bir bela. 27'ye 5 gidiyor. Biz 19'a 12. Çok berbat bir skor. Ama bu videoyu açacağım yani. Kaçarı yok yani. Kötü oynadığımız videoları atmamak yok. Keşke bıçak girmeseydik ya. Şöyle bir bomba atarsak. Ya direkt vurunca ölüyor ya. Evet aynen öyle. Tamam tamam, direkt vuracaksın direkt. Evet. Ya o bombayı bana kim attı ya? Aile bombası attı ama maalesef ki paket oldu. Hayır, GG game. GG game. Heh bak oldu, çözmeye başladım az çok.
Al işte ya. Abi bu bombalardan nefret ediyorum ya. Nerede bu bombaları ya? Evet şu şekilde. Eşref dayıya bak nasıl şekil yapacağım. Gördün mü? Bak bak bak. Hapı yuttun oğlum, kaçamazsın. Ustura çok hızlı. Cici game mi? Cici game mi? Hayır tabii ki de değil. No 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 no. Vurdu. Ya adamlar oynuyor ya bıçağı. Ben de gölgeyle iyi oynuyorum. Aynen öyle. Karambitle iyi oynuyorum. Bir de Pars'la iyi oynuyorum. Başka oynadığım bıçak yok benim. Ama karambiti vazgeçmem ya da Osmanlı tokadı da bak iyi. Onun da vuruş açısını biliyorum ama bunun vuruş açısı çok tuhafıma gidiyor. Yani böyle garip vuruyor ya, sanki vurmuyor gibi, yavaş vuracakmış gibi hissiyat veriyor. Hop. Allah'tan biz daha önce bastık. Nice nice nice. Dur dur dur, adam bizi görmüş ya. Ben de görmedi zannettim. Neyse nice nice. Hadi birinciliği alalım. Kaça kaç oldu önemli değil. Birinciliği alalım. Şu adam 7 kere ölmüş. O adama odaklansak aslında kimmiş o? Uzun saçlı olan. Okey şu ha. Ya adama baksana güzel oynuyor ya. Dönüp dönüp vuruyor. Yani güzel oynayan oynuyor abi. Bıçağı sürekli bıçak oynuyor galiba o arkadaş. Arkamda adam mı var? Burada. Vuramadık. Evet. Erken vurman lazım ya da çok garip ya. Çözemedim. Çözeceğim ya. Daha demin şeyde çözdüm. Şurada çözdüm vuruşu. Evet. Okey. Evet vuramadık. Gel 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 buraya. Hayır. Kaçamazsın. Öyle bir şey yok. Öyle de bir şey yok. Gel buraya. Aile bombası atmaya çalıştı orada ama maalesef ki işe yaramadı. Evet. Evet onu da paketledik. Evet onu da paketledik. Gelin abi 6. paketimiz. GG Game arkamda adam olabilir. Yok güzel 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 güzel. 38 evet birinciliği aldık ama çok öldük ya. Çok ölmemiz kötü. Birinciliği almasını alırız. Evet. Hayır hayır o bombayı atana şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Şöyle bir şey yapacağım. Sonra vuramadık onu. Okey. Şuraya bir aile bombası atalım. Evet canı yok onun. Ah kaçamazsın ki abi ustura çılaks diye vuruyor yani. Ama biz kullanamıyoruz. Tamam tamam olacak olacak. Gelin buraya abi. Adam nasıl atıyor bombayı? Şöyle mi atıyor acaba? Ha bak bizimki de işledi bu arada. Güzel bir dönerek vurma taktikleri. 360 deniyor ama maalesef ki karşındaki profesyonel bir oyuncu olunca başarısız oluyor. Vurursa bir de var ya çok güzel vuruş olur.
Kardeşim bayağı denedin. Can çekiştim burada ya. Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Hop. Öyle abi, bu kadar basit. Yarım saattir beni uğraştırıyorsun. Çok kastırdın ya. Bu ne böyle ya? Gel buraya. Gel buraya abisi. Gel abisi buraya. Kaçma. Al işte. Arkadaki de vurdu bizi. Şansa bak. Eşref dayı. Diğer adamı vuracaktı. Ben onu öldürdüm. O da o bıçağı ona saplarken bana sapladı işte. Böyle acılar da oluyor biliyor. Evet. Evet. Okey. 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 Gel abi o bombayı atanında. Al şöyle bir bomba. Paket. <laughs> Ne küfür etmiştir bana. Rahmetli iyi bilirdik. Öldü ya. Arkasına sprey yapıştırmışlar. Gel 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 gel. Kaçma kaçma. Yakaladım yakaladım. Kaçış yok. Ah be, vuramadım. <clears throat> Oyunda yani bak 46'ya 14 var. Biz 45'e 21. Çok kötü. Berbat hatta. O adamın sırası artı 5 falan olsa acaba ne yapar? Ölmez lan bize. Ama şöyle de bir şey var. Alışmak çok önemli ya. Oynayarak yani alışmak çok antrenman falan. Oo, burası ailevi kamp oldu. Aile kampı. Dur, oraya yakın mıyız acaba? Değilsek şöyle bir bomba atsak. Şansa bak ya. İki canlı adam gelip bizim canımızdan oldu ya. Bu arada birinci oymuş. Okey. Oo, sopa hayırlı olsun hocam. Bak çok fake atıyorsun. Of. Çok fake attı. Çok fake'li oynuyor. Bak bu adam da oynamayı biliyor. 34 Emirhan 548. Sana da selam olsun. İzlersen buradan videoyu yorum kısmına mutlaka yaz. Denk gelir belki YouTube'da ya. Belki. Evet. Evet. Nerede? Şuraya bir bomba atarsak. Hop. Arkandayım. Öldün, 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 öldün. GG game. Aa, aşağı düştük. Eşref dayının arkasına düştük. Şansa bak. Adam bak usturayı aldı. Şimdi coşturacak. Bak bak bak. İyi bakıyor etrafına, sağa soluna da iyi bakıyor. Evet. Şansa bak, gördün mü? Allah'ın sopası yok. O kadar kombodan sonra. Oğlum sen yiyecek miyiz zannettin o numaralı oğlum? Bizden kaçar mı? Evet.
Ah be ya, niye ona dalmıyorsun ki? YDJDS bombayı atan arkadaşımız bu. İyi de bıçak kullanıyor bu arada. Evet, Tunç'un babasıyla şu anda kapışmaktayız. Tunç'un babası arkasından sopayı yedi. Uf, biz de yedik ya. Bu adam iyi oynuyor. Ama bize karşı hiçbir şey yapamaz. 4 canla sıyırdık ha. O tek atsaydı biz pakettik zaten. Aa, eğildi. İnanamıyorum. Ben böyle bir şans görmedim hayatımda. Şöyle bak. Önümüze doğdu adam. Ya keşke hep böyle olsa. Hep önümüze gelse adamlar. Şuraya bir aile bombası atsak. Evet. Gel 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 gel. Lakarım. Ya baksana, eğildi eğildi, çıldıracağım. Eğilmeyin. Adamlar CTRL'e basıyor, bu ıskalıyorsun. Şöyle yapıyor, look. Dur bakalım, bize CTRL'yi kullanalım bakalım bir işe yarıyor mu? AFK numarasıymış. Okey. Sopasıyla of ya, kafamıza vurdu. Sopayı iyi kullanıyor Emirhan. Nice. Biz aşırı çok ölmüşüz ya. Bu ne böyle, aşırı çok ölmek nedir? Bir daha bıçak girmeyeceğim ya. Abi neredesin ya? Öyle sopayla vuruyor baksana sopa. Beyzbol sopası hızlı mı vuruyor yoksa uzağa mı vuruyor? Onu da çözmüş değilim. Onunla da fazla oynamadım. Onunla da oynamak lazım. Neyse, usturaya alışalım ya. Ustura çok iyidir de. Baksana adam onlu combo yaptı sopayla. Beyzbol sopasıyla. Önüne gelene bir tane sağlam sağlam. Evet, çivili sopası var herhalde. Evet. Yapacak bir şey yok orada yani. Geri kaçsam daha rahat vurur. Arkamı dönüp böyle kaçmam lazım. Dur. Mouse'un DPI'yi zaten düşük. Arkamı dönmekte zorlanıyorum. Evet. Evet. Tunç'un babası. Tunç'un babasıyla anlaştık. Bak vuracak. Vuracak. Eşref dayı. Tunç'un babası bak. Yamuk yapma bize. Git arkanda arkanda. Tunç'un babası CTRL CTRL taktiğiyle bizi paket edecekti. Uyanık seni. Ben yer miyim o numaraları? 62 vurmuşum. 76 vurmuş adam. Daha fazla kill vurmam lazım abi. 66'yı 62 33. Biraz daha fazla vursam. Evet, okey. Evet, anlaştık, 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 anlaştık. Evet, ikinci kişiyi de vurduk. Adam fakeledi bize. Ah be, Tunç'un babası, yakalasaydın onu be. Neyse, olsun olsun. Evet. Şöyle paketleme şovlarımıza devam edelim. Gel abi buraya. Tunç'un babası, sıkıştıralım onu.
Evet, orada arkadaşımız bıçak alıp savaşa gidiyor. Tunç'un babası, yakala sen onu. Okey. Tunç'un babasıyla burası bize emanet. Evet. Burada evet, öldük mü? Ölme. Allah'tan arkadaş vurmadı bize. Sopalı arkadaşımız. Evet. Dur bakalım burada abi. CTRL taktiği bana yaramaz kanka. Biz arkadaşımız var. Gerek yok yani. Tunç'un babasını satamam. Tunç'un babasını satamam. Rahmetli iyi bilirdik demiş. Hayır, öldüm mü? GG. Güzel. Nice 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 nice. 71. Adam 82 vurmuş. Ay maşallah. Biz birinci olabilir miyiz? Çok zor da. Evet, arkasında arkasında arkasında. Ne olur öldürem onu. Arkasındakini ben öldürürüm. Okey. Burada da ben avantajlıyım işte. Burada da ben kaçırmıyorum. Orada ıskalasaydım ölürdük büyük ihtimal. Evet, aile bombası. Evet, orada aile bombası tekrardan geldi. Evet, orada ben vurdum. Evet. Evet. Aman ya Rabbi. Ha, Tunç'un babası okey. Let's go, let's go, let's go. Sorry. Tunç'un babasıyla anlaştık biz ya. Evet, öyle bomba atmak oluyor mu? Ayıp ya. Evet, gel bakayım buraya. Kaçabileceğini mi zannediyorsun? Eşref dayının peşindeyim. Evet, birinciyle. Evet. Ah, biz de aşağı düşürdü ya. Ne acayip adamsın sen. Evet, son anda vurabildik. Nice. Onlu combo. 81 olduk. Hadi aslanım. Birinciliği almamız lazım. Tunç'un babasına yardım lazım. Oh, bizimki artı 5 olduğu için avantajımız fazlaydı. Ama oradaki şey sopalı adam bizi mahvetti. Evet. Evet. Şu sopalı adamı vurmamız lazım. Başka olasılık yok. Bir de şunu birinciyi vurduk mu? Karambitle oynuyorsun. Okey. Karambiti kullanamıyorsun hocam. Cicisin yani benim karşımda. 3 kişi oldu. Bombalar yiyor. Ha, Tunç'un babası. Bizde yalan yok. Eşref dayıyı şöyle vuralım. Şunu da şöyle vuralım. Eşref dayı bizim bizi paket et şey. Bizim adam bizi 88'e 91 çok yakınız. Öldürmeyin lan şu adamı, ölmeyin. Bana ölün. Gelin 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 gelin. Eşref dayı o benimdir.
Şöyle tamam bıçağı çözdüm az çok. Sonradan. Aa, mouse gitti. Eşref Bey bizi mi öldürmeye çalışıyor? Yardım mı etmeye çalışıyor? Onu da çözmüş diyelim. Evet ya, yanlışlıkla fake atıyor bana, biliyor musunuz? Mouse'u gitti büyük ihtimal. Çünkü o da havaya baktı. Aa, tünelden aşağı soktu bizi. Oğlum ne yapıyorsun lan? Mouse'u gitti bu adamın. Ben böyle bir şey görmedim ya. Adam şansa bizi vurdu. 94'e 91. Yetişebilecek miyiz? Birinci olabilecek miyiz? Burada videoyu durdur ve yaz. Birinci olabileceksin ya da olamayacaksın. Bekliyorum hadi. Dur dur, şunu da biz öldürdük. Evet. Bunu da öldürdük. Hayır, öldüremedik. Ama öldüreceğiz. Sen rahat ol. 94'e 96 yakalayacağım. Evet. 96 97. Abi bana vuracaktın ama sen. 98. 99. Evet, birinci olmamız lazım. Adam lazım. Evet, adamı gördük. GG arkadaşlar, burada videoyu durdurup yazanlara çok teşekkür ediyorum. Birinci olacağımı tabii ki de biliyordum. Siz de biliyordunuz. Videoyu beğenip kanala hala abone olmayanlar abone olsun. Dediğimiz gibi her gün saat 18'de videolarımız, hafta sonunda yayınlarımız oluyor saat 14.00'da. Yarın saat 18'de görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Where the hood, where the hood, where the hood at? Had that nigga in the cut where the wood at.